Size yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar on bir bin kupa olacak arkadaşlar. on bir bin kupa mega kutusunu açacağız gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, inşallah bir şey çıkar. Bismillah. Çıkmadı arkadaşlar. beş. Frank'e verdi. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ama arkadaşlar, bugün arkadaşlar size e, Surge çıkardım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar baya yani arkadaşlar bunu önceki videolarda göstermiş miydim bilmiyorum ama cidden arkadaşlar Surge baya iyi. on beş yaptım arkadaşlar. Şunu da bu, bu yükseltme gelmiş. Bunun sekiz seviye oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Chrome maxladım gördüğünüz gibi. O da baya iyi oldu. Bu arada arkadaşlar ee, kanalıma arkadaşlar ee, arkadaşlar üç tane abonesi mi ne öyle bir e, abone arkadaşlar çıktı arkadaşlar, abonelikten çıktığını. Arkadaşlar abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Ben o kadar sizin için emek veriyorum. E, siz abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.